Çınar Ata Gülhane Parkı'nda. Çınar Ata.
Çınar Ata, kuşlar nerede? Nerede oğlum kuşlar? Ga. Evet. Yukarıdaymış kuşlar. Yuva yapmış. Koş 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 koştum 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 koştum. Evet. Gel gel gel. Gel beraber gezelim buraları gel. Bak. Gel. Çınar Ata sanırım müzeye girmek istiyor. Müzeye doğru gidiyorlar. Çok mu sevdin oğlum buraları? Çok mu sevdin?
Burası neresi Çınar Ata? Burası neresi? Hadi söyle. GulhanePark.
Gü diyor.
Gül.
Sadece gü diyor. Gel gel gidiyoruz gel.
Hadi çimenlere gidelim oğlum.
Çınar Ata şu anda durup yerde oynamayı tercih etti. Gidelim mi oğlum? Bak burası güzelmiş gel. Aa, çınar yaprağı buldu.
Çınar Ata'yı yakaladık. Çınar Ata? Ne arıyorsun oğlum? Çınar Ata ağlara takıldı. Hop. Düştü.
Aa, ayakkabısız. Ayakkabısını giymeden olmaz. Hadi ayakkabıyı giyelim. Hadi hadi hadi. Hadi. Çınar Ata'ya çınar yaprağı. Çiçekler var. Çok güzel. Çınar Ata ezmeden geçti onları. Raşit Bey sen şatır oldun.
Evet. Çınar Ata. Oo. Şu anda Çınar Ata kuşları takip ediyor. Evet, Çınar Ata'nın en sevdiği yere geldik. Çınar Ata suyla oynamayı çok seviyor.
Aç da bakayım Çınar Ata suya.
Çınar Ata'nın gözü daldı.
Güzel.
Çok mu güzel oğlum burası? Oo. Çok mu sevdin? Çok mu sevdin oğlum?
Çınar Ata'nın suya ulaşma çabası. Çok güzel. Soğuk mu anneciğim su? Su soğuk mu?
Soğuk mu oğlum? Bakayım eline. Bakayım. Oo, hakikaten soğukmuş.
Çınar Ata hadi oraya da gidelim anneciğim.
Çınar Ata ezan okuyor. Allah diyor. Amin. Amin. Aferin benim oğluma.
Çınar Ata tek başına ortalığı keşfediyor.
Tarihi yerleri keşfediyor Çınar Ata. Amin.
Ezan okunuyor değil mi? Amin.
Evet.
Ama yavaş.
Dikkat et oğlum. Aferin benim oğluma. Hadi gel. Bak.
Hadi biraz da şuraları keşfedelim.
Hadi gidelim oğlum gel. Elimi bırakma. Evet.
Çınar Ata. Aa, ben de mi geleyim oğlum?
Çınar Ata, gidiyoruz. Tarih her zaman insanı büyülüyor arkadaşlar. Çok güzel. Hadi aşağıya gidiyoruz. Çınar Ata'nın uykusu gelmiş. Kuş sesleri de çok dinlendirici. Çınar Ata su sesi duydu, uyandı. Suya aşık bir bebek.